Herkese merhabalar sevgili dostlar. 28 Ekim Pazartesi günü Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, 8 koşulu bir program var Elazığ'da bizleri bekleyen. Bursa tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Bursa'da da 9 koşulu bir program söz konusu. Orada 2 altılı var. Tabii daha fazla bütçe ayırıyoruz ama yine de burada da dörtlü ve üçlü ganyan ayaklarını tek geçerek başlayacağız ve ardından altılı ganyanda size bir banko bir alternatif tekli oyun vereceğiz. Sürprizlere de açık bir şekilde planlamayı yaptık bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım. Abone olduktan sonra dileyenler bize katıl üyesi olarak destek verebilirler. Bir de videoyu beğenelim. Beğeniden sonra da yine isteyenler bize teşekkürler üzerinden destek verebilirler. Biliyorsunuz beğeni işaretinin yan tarafında sağ tarafında kalıyor. Bir teşekkür yazan yer var. Oradan o butona tıkladığınızda bize bir defa mahsus olarak da destek verebilirsiniz. Bunlar genel hatırlatmalarımız. Bursa'da yayında dedik. O halde başlayabiliriz. Tahminlere bir yere ayrılmayın. Dörtlü üçlü ganyan ayaklarını tek geçerek başlıyoruz. Bütçelerinizi muhafaza etmek adına. Saat 6'da ilk yarış Meydan 2 yaşlı İngilizler 1500 metrede kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar 8 adet safkanın iştirak edeceği bir mücadele burası. Favorimiz 5 yarıştır etkili performanslarıyla ve 3 kez üçüncülük, 2 kez ikincilikle birlikte gelen tabelalarıyla 1 numara Unbalanced'dır. Ferit Yardımcı idaresindeki safkan. Burada favori olduğu gibi aynı zamanda tekimizde olmuştur. Ya Unbalanced'la ilgili şunu söyleyeyim. Tabii biz dörtlü ganyan diye tek geçiyoruz dedik belki ama bu at gerçekten şu grupla birlikte altılı ganyanda da koşsaydı ben banko tek olarak verirdim. Gerçekten şansı çok yüksek. Biraz zorlarsa Right to Alaçat ve Milyoner Blues zorlayabilecek safkanlar ancak Unbalanced'ı. Ben yine de Unbalanced'ın bu yarışı kazanacağı kanaatindeyim. 1.42-48'lik derecesi var. Burada mesela Right to Alaçat'ın 1.44-28'ini görmektesiniz. Hani aradaki farkı da böyle bir göstermiş olayım dedim. Bir numara burada tek dedik. Bir idman verelim burada size. Son idmanı 57-30 şeklinde görüyorsunuz safkanı. Tabi burada mesela işte His Valiant'ın mesela 52 idmanı var ama yani Unbalanced'ın idmanının da rahat tempo bir idman olduğu aşikar arkadaşlar. Onu da belirtelim. Burada arkadaşlar devamında söyleyebileceğim sıralı ikili konusu var. Sıralı ikilide 6 numaradan ve 8 numaradan bahsettim biliyorsunuz ki. Hani onlara belki bir şans tanınabilir ya da işte dediğim gibi bir de His Valiant 3 numaranın da çok iyi bir idmanı var. Hani belki o da ihtimal dahilindedir. O sebepten ben burada sıralı ikili önermiyorum bilginize. Hani tek verdin ama neden ikinci bir at söylemedin sıralı ikili için diye düşünürseniz diye o bakımdan belirtiyorum arkadaşlar. İkinci koşu yine bir atı tek geçeceğimiz bir yarış. Saat 6.30'da 5 safkan start almakta. 15 handikap, 4 yaşlı Araplar 1700'de kuma çıkıyor.
Arkadaşlar burada 5 safkan var dediğimiz gibi ve biz yine favori gördüğümüz ismi tek bırakacağız. 5 gün evvel kazandığı yarışla Ferit Yardımcı idaresinde Prestij favorimizdir. Yine Ferit Yardımcı'nın denk gelmesi burada tamamen bir tesadüf. Yani onu söyleyebilirim. Çünkü böyle oluyor yani, denk geliyor. Yapacak bir şey yok. Ama yani sadece Ferit Yardımcı özelinde değil, yani başka isimleri de böyle denk geldiği oluyor. Bu böyle bir durum arkadaşlar. 4 numara Prestige'i burada tek olarak görüyoruz. Çünkü 5 gün evvel kazandı ve son 3 yarışında çok etkili geliyor. Rakiplerine baktığımızda ise rakiplerinden daha iyi performansla geldiğini görebiliyoruz Safkan'ın. Yani derece konusu birazcık tartışmalı bir konu tabii ki. Pist farkları var en nihayetinde. Muş Fırtınası'nın mesela 2.06'sını Şanlıurfa'da gördüğünü görüyoruz. Aslında çok da iyi de bir derece. Ama yine de yani burada ben 1700 metre olduğu için mesafenin birazcık temkinli yaklaşalım diyorum. 2.03 gören bir mesela safkan var, yine şanslıyız. O da ama mesela formda değil. Yani formda değil. O derece iyi bir derece tabii ki ama yine de formda olmadığı için şansı o kadar da yüksek değil arkadaşlar. Bu sebeplerden 4 numarayı tek verdik. Sıralı ikili konusunda birazcık daha avantajı olan Muş Fırtınası'nı tercih edip 4 arkası 2 oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu koşuda sıralı ikilimiz de mevcut. Ve evet, muhtemelen herkesin beklediği bölüme geldik. Altılı ganyan ilk ayağı. Bundan sonra dörtlü ve üçlü ganyan oyunlarınızı tamamlarken tamamen verdiğimiz ilk 3 ata yönelerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak biz şimdi altılı ganyana göre oyun vermeye başlayacağız bilginize. 1800'de kum pistte yine 3 yaşlı İngilizler 15 handikapta izleyeceğiz. Saat 7'de başlıyor arkadaşlar altılı ganyan. 9 safkan iştirak ediyor. Favorimiz Yusuf Cengiz idaresindeki safkan British Breeze 3 numaradır. Son 3 yarışının ikisini kazandı ki yani aslında son 2 kum yarışında kazandı safkan. Orada hiç çime koşmasaydı, yine kum koşsaydı bence yine kazanırdı. Tabii takvimi ne durumdaydı, nasıldı, uygun muydu vesaire bilmediğim için şimdi bir şey de demeyeyim ama yani 3 numara British Breeze burada favoridir çok net. İsa Akyavuz idaresinde Dex Day 6 numara 12 gün evvel kazandığı yarışta burada rakip olacak gibi gözüküyor. Hasan Altundağ idaresinde Lord of Gentleman 4 numara yine bir rakip olacaktır. Ve tabi burada bir de 58 günlük arasıyla bence ciddi bir sürpriz adayı Aziz Akdemir'le Baba Derviş 2 numara tercih edilebilir. 4 ata kadar çıktığımız bir oyun var. 3 atta bırakabilirsiniz. Baba Derviş'i yazmayıp 3 atta da bırakabilirsiniz arkadaşlar. 3, 6, 4, 2 sıralamamız olmuştur. Dördüncü koşu saat 7.30'da 16 handikap dişi 3 yukarı İngilizler 1200 kum pist yarışı. Arkadaşlar 9 atın start alacağı bir yarış. Burada favorimiz 22 gün evvel ikinci olan İsa Akyavuz idaresinde 1 numara Özay Slashara'dır.
Bu atla ilgili şunu söylemem lazım. Galibiyete yakın gibi gözüküyor ama mesafe kısa bir mesafe, burada etkili olan safkanlar var. O yüzden bu atı ben burada alternatif tek bile veremem. Onu belirteyim, favorim olmasına rağmen bu mesafe tehlikeli bir mesafe. Bilhassa Hasan Altundağ idaresinde 1.16.65'i olan bir Begonya 3 numara ve bir de arkadaşlar 1.15.52'si bulunan 19 gün evvel yarış gördü 5. oldu Aziz Akdemir'le Öykücan 7 numara. Kesinlikle ama kesinlikle herkesin oyununda olması gereken isimlerdir. Bu yüzden 1-3-7 şeklinde bir küçük kupon tavsiye ediyorum. Geniş kuponda 4 numara Ünlü'nün Gülü ve beraberinde arkadaşlar Deniz Sesi 6 numara burada düşünülmesi gereken isimler. Aynı zamanda 8 numara Moon and Sun'ı da yine ilave edelim derim. 1.15.68'lik bir derecesi var ama o Ankara derecesi. Fakat buna rağmen son yarışında da bir üçüncülüğüyle birlikte geniş kuponda 6. bir at tercihi için uygundur. Tabii 6 tane at yazacağınızı zannetmiyorum ama bütçesi olan ve yazmak isteyen varsa diye belirtiyorum arkadaşlar bilginize. Zaten küçük kuponu belirttik. 3 tane atla tuttuk. 1 numara, 3 numara, 7 numara dedik. Ondan sonrasındaki sıralamada da baktığımızda yani burada 4 numara Ünlü'nün Gülü'nü verdik. 6 numara Deniz Sesi'ni verdik ve Deniz Sesi de 1.17-13 olan bir safkan. Bu bakımdan önemli. Ve Moon and Sun'ı da bir seçenek olarak yine son haneye koyduk. 6. hane olarak belirledik. 5. koşu saat 8'de 15 handikap dişi 3 yaşlı Araplar 1200 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada favorimiz aynı zamanda da banko tekimiz olacak gibi gözüküyor. O da 2 numara Kaçar Ülfet'tir. Ya tabii burada derece konusunda şimdi 1.24 gören mesela Mahmut'un kızı var. Etkili olabilecek bir isim. Balberfin bulunuyor yine. Bu yarış için şunu söylemek lazım. Şimdi arkadaşlar Kaçar Ülfet Bankotek olmaya çok yakın bir isim. Yani Mahmut'un kızı ve Balberfin'i ekleyip böyle bir alternatif tek tarzı düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Ama ben burada Kaçar Ülfet'i Bankotek olarak görmeyi uygun buldum. Bunun birazcık da sebebi atın gelişiminin çok daha iyi olması. Benim kanaatim o yönde. Bir yarış performanslarını göstermek istiyorum size. Bakın şimdi şart 1 kazanıyor. Şart 2 dişi 5. Sonra bir çim yarışı galibiyeti şart 2'de dişide. Sonra şart 3 dişide bir sentetik ikinciliği. Ardından 14 handikap dişide kumda galibiyete uzanmış vaziyette safkan. Haliyle de yani bu gelişim süreci bana daha uygun geldiği için bu safkanı burada bir bankotek olarak tercih ettim. Tabii ki 1 ve 3 numara rakipleri onlar da sıralı ikili de değerlendirilebilir istiyorsanız. 6. koşuya geldik. Saat 8.30'da meydan 2 yaşlı İngilizler 1500 kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda izleyeceğimiz 8 adet safkan var. Bir alternatif tek vereceğimizden bahsetmiştik biliyorsunuz ki. Alternatif teki de buraya belirledik. 4 numara Magic Power Mehmet Taşkaya idaresi de alternatif tektir. 3 yarış koştu. 1 ikincilik, 2 dördüncülük elde etti safkan.
Bu ata rakip hanesinde 1 numara Baldur'u görmekteyiz. Ferit Yardımcı dersindeki safkan 14 güne belki ikinciliği ve bir önceki yarışlarında 2 tane tabelasıyla yine dördüncülükleriyle birlikte burada rakip oldu diyebilirim. Bir de arkadaşlar İsa Katar'la Yıldız gibi 6 numarayı düşünebilirsiniz. Yani ya tek bırakıyoruz 4 numarayı ya da yanına 1 ve 6 ilavesini yapıp toplam 3 ata kadar çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bu koşuda oyun tercihimizi yaparken böyle bir kanaat getirdik. Burada dediğimiz gibi ya tek bırakıyoruz ya da 3 ata çıkıyoruz. 7. koşuya geldim. Saat 9'da 6 safkanın start alacağı bir yarış. 14 handikap dişilere mahsus. 4 yukarı Araplar 1900'de kuma çıkacaklar. 12 gün evvel koşup kazanan Abdullah Çankaya ile birlikte Ceyda Can'ın 1 numara benim burada favorimdir. Aziz Akdemir'le 3 numara Hoşgül At bir hafta evvel kazandığı yarışta ikinci at olarak tavsiye etmekteyim sizlere. Tabi bu iki atın burada küçük kupon olacağı aşikar. Yani sadece iki atta bir küçük kupon bırakabiliriz. Burada teke gitmenizi tavsiye etmiyorum, onu belirteyim. Bu iki atla bir küçük kupon yapılabilir. Ardından geniş kupona çıkacak arkadaşlarımız için 2 numara Kır Hatun ve 6 numara Uçarımın Kızı yazılabilir. Birinde Yusuf Cengiz, diğerinde ise Hüseyin Altınkılıç olacak arkadaşlar, bilginize. Uçarımın Kızı son yarış 5. kaldı. Bir önceki yarışını kazandı. Kır Hatun'sa bir süredir formsuz ama grup içerisinde şansı olabilir arkadaşlar. Bu sebeple 2 at ya da 4 at şeklinde bu koşuyla ilgili planlamamızı yapmış bulunuyoruz. Geldik son koşuya, saat 9.30'da 8. koşu, şart 4 yarış, 4 yukarı Araplar 1200'de kuma çıkıyorlar. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz 10 adet safkan var. Yol Kıran ve Doğan Han Ekürü, Sarnıçkaya ve Payidarkaya Ekürü olarak start almaktalar. Favori olarak değerlendirdiğimiz isim burada 19 gün evvel bir ikinciliği olan bir safkan Oğlum Kayra 1 numaradır. Ardından burada yine Hüseyin Altınkılıç'la Ekürlerden 5 numara Doğan Han diyeceğim. Ekürüsü Yol Kıran'da da Yusuf Cengiz olacak. İki atın da şansı var Ekürlerin ama Doğan Han daha avantajlı tabii ki. Bu sebeple Doğan Han'ı burada avantajlı olarak önde tuttum. Her daim 6 numara Ferit Yardımcı dersi tavsiye edeceğimiz bir diğer safkan ve bir kalite abidesi bu sene 3. yarışını koşmuştu 14 gün evvel 4. oldu. Ali Akgöbek'te 52 kiloda son derece ciddi bir sürpriz, affetmez 8 numara Atik Atik arkadaşlar oyunumuzda mutlaka bulunması gerektiğini düşündüğüm bir diğer tercih oldu. Yani oyuna baktığımızda arkadaşlar 1 numarayla başladığımız bir planlama söz konusu. Ardından burada 5 numara Doğan Han'ı değerlendirdik. 6 numara her daimi değerlendirdik ve 8 numara Atik Ati'yi de yazarak daha garanti bir şablona dönüştürdük. Tabii ki her zaman söylüyorum, her zamanki söylediğim şey son halini siz vereceksiniz bu kuponların, bu şablonların. Çünkü biz sizlere bir yorum halinde paylaşıyoruz bunu. Yani yarışlar koşulmadan önce yarışları hangi atlar kazanabilir, kim ikinci olur, üçüncü olur vesaire, bununla ilgili bir Yorum, kanaat tarzında bizim paylaşımlarımız bulunuyor gördüğünüz gibi. Sizlerle bir fikir alışverişi yapıyoruz aynı zamanda. Bu keyifli bir durum tabii ki. Bursa'da yayında arkadaşlar. Orada da 9 koşu var, 2 altılı var. Seyredebilirsiniz. Bu videoların devamı için kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Beğeninin yanındaki teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz ya da katıl üyeliğinden de destek verebilirsiniz diyorum. Destekleriniz çok kıymetli bizler için diyorum ve herkese arkadaşlar tekrardan bol şanslar diliyorum.